Değerli öğrenciler merhaba. İkinci sınıf matematik problemleri her güne bir problem. 26 sayısının 6 eksiğinin 2'ye bölümü kaçtır? Sayımız kaç? Sayımız 26. 26'nın 6 eksiğini dediği için 26 eksi 2 diyeceğiz. Bulduğum sayı kutunun içinde olsun. 2'ye bölümü kaçtır? Yani kutunun içindeki sayının 2'ye bölümü kaçtır? 26 sayısının 6 eksiğini dediğin için şurası 6 olacak. Yanlış yazmışız. 26'nın 6 eksiğinin 2'ye bölümü kaçtır? Sayımız 26 idi. Önce 6 eksiğini bulacağız. Sonra bulduğumuz kutunun içindeki sayıyı 2'ye böleceğiz. Sorunun cevabını bulmuş olacağız. Yapalım o halde. İlk ne yapıyoruz? 26 sayısının 6 eksiğini bulacağız. Eksiği deyince ne yapıyorduk? Çıkarıyorduk. 6'dan 6 çıktı 0, 2 aşağı. 26 sayısının 6 eksiği 20'dir. Bunu bulduk. Şimdi de diyor ki 2'ye bölümü kaçtır? 20'nin 2'ye bölümü kaçtır? 20'nin 2'ye bölümü hemen bulalım. 2'de 2 bir kere, 1 kere 2 2. 2'den 2 çıktı 0. Burada var 0 aşağı indirdik. Bunu da buraya götürüyorduk. 10 oluyordu. Demek ki 26 sayısının 6 eksiğinin yani 20'nin 2'ye bölümü kaçtır? 10'dur.